Geldiler.
Nereye gittiler lan?
Geldi geldi. Bunlar. Gelir senin yavru birazdan. Dur sen içime doğdu benim. <laughs> Valla.
Atmaca fırsat vermiyor ki uçurak anasını satayım.
Şimdi, şimdi gelir bir yerden çıkar gelir. Sen dur.
Bunlar iki bin onun yavruları.
Dördü de.
He. Bunlar işte antrenmana veriyorlar.
Bunlar yavruysa anaları nerede lan bunların? Anası babası.
Üç aylık yavru kızmaz.
Oynamaya başladılar yeni yeni.
Sen daha yapmadın mı şeyini, tuvaletini lan? Altını gideceksin önce. Sırrı.
Evet, sırrı yorumlarını bekliyorum.
Yorumda alta yazarız ya. <laughs> Yorum Yorumlar içinden bir his birazdan gelecek.
He? YouTube'ya koyacağım bunları ya. Satlık kuş vardır, isteyen gelip alabilir. <laughs>
<laughs> İsteyen gelip alacak birazdan onları. <laughs> Bunlar bir iki daha çıkarsa yukarı.
Evet, Çorumlu bu da.
Evet.
Kuştan anlamaz ama. <laughs>
Bakardı. İyi bakar. Kuşlar anlamaz ama şey besliyor, atmaca besliyor.
Hava
<laughs> Bak bak. Bunlar yükseğe çıkmıyor ama niye?
yavaş yavaş çıkarlar. Hava da biraz rüzgarlı bugün.
Abi şerefsiz yine gelecek gibi bir his var içimde.